Fethullahçı terör örgütünün 15 Temmuz 2016'daki darbe girişiminin üzerinden tam 8 yıl geçti. Türk demokrasisini yok etmeye yönelik bu girişim asil bir duruş sergileyen Türk milleti tarafından engellendi. 15 Temmuz'da darbecilerin hedefindeki adreslerden biri de Beştepe'ydi. O gece Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne iki bomba atıldı. 31 kişi şehit oldu, 188 kişi de yaralandı. Türk milletinin gösterdiği mücadele ve kazanılan demokrasi zaferini ölümsüzleştirmek için Cumhurbaşkanlığı Külliyesi içerisine 15 Temmuz Şehitler Anıtı yapıldı. Anıtta tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devleti simgeleyen dört figür işlendi. Müzik 15 Temmuz Şehitler Anıtı'nın iç kısmındaysa darbe girişiminde hayatını kaybedenlerin isimleri ve fotoğrafları yer alıyor. Müzik thank you